Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben böyle bir yılbaşı ağacı almıştım. Gönül isterdi ki daha büyük olsun ama bu yıl yılbaşı ağaçlarının fiyatları uçtuğu için bu boyutta bir yılbaşı ağacı alabildim. Sonra internetten biraz araştırdım. Şöyle bir yılbaşı ağacı teli diye geçen bir e, ürün buldum. E, şimdi bununla yılbaşı ağacımı büyütmeye çalışacağım ve öncesi sonrası şeklinde size göstereceğim. Bakalım nasıl olacak. Bir de ağacı boş çekip e, dallar arasındaki boşlukları size göstermek istedim. Bu tel yardımıyla o dalların arasındaki boşlukları da bir nebze doldurmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, makas yardımıyla şöyle ağacın alt dallarından daha büyük olacak şekilde, yani daha uzun olacak, daha geniş olacak şekilde dalları kestim. E, sonra şu kısmı birazcık daha e, en alttakilere göre daha kısa şekilde kestim. Orayı bir üstte yapmayı düşünüyorum. Şimdi size bağlamayı göstereceğim.
Ağacın boş kısmı, şu dalların olmadığı kısma bunu birkaç tur dolayacağım ve sabitleyeceğim. O şekilde yapacağım. Şu şekilde geçirdim ve şimdi de şöyle dolamaya başlıyorum.
Evet, ilk telimi doladım. Gördüğünüz gibi ağacın alt kısmı genişliyor birazcık. Birkaç tel daha dolayacağım alta. Ağacın altı ne kadar geniş görünürse o kadar daha güzel görünecektir diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Alt kısmı sıklaşmaya ve daha da genişlemeye başladı. Şimdi üç tane tel taktım. Yani bağlar gibi yapıyorum. Teli e, doluyorum bir tur şeye. Sonra bağlar gibi yapıp ters yönlere doğru çekiyorum. Şimdi bakalım, takmaya devam edeceğim. Şöyle göstereyim size. Evet, bu şekilde hem birazcık boşlukları kapattım hem de alt tarafı birazcık daha genişlettim. Yani uzun ince bir ağacım vardı. Şimdi alt tarafı biraz daha genişledi ve üçgen bir ağacım oldu. Aslında telleri biraz daha fazla alabilirmişim. Birkaç paket daha alsam daha uzun yapabilirdim ya da daha çok büyütebilirdim ağacımı. Ama ne demek istediğimi anlattım sanırım. E, bu şekilde ağacınız küçükse tellerle birlikte e, ağacınızı biraz daha gürleştirebilirsiniz ya da birazcık daha büyütebilirsiniz. E, bu da fikir olsun. Şimdi ağacımı süsleyeceğim. Sonra son halini size atacağım tekrar. Evet arkadaşlar, son hali bu şekilde. Ee, dediğim gibi tellerim biraz daha fazla olsaydı, yani birkaç paket daha fazla alsaydım e, alt taraf daha destekli olacaktı. Daha e, büyük olacaktı. Siz dilediğiniz gibi istediğiniz kadar alıp e, genişletebilirsiniz alt tarafı. Ben bu şekilde yaptım. Pakette bile bence fark ortada. Gayet de büyüdü ağacım. Ee, dediğim gibi yılbaşı ağacı almaktansa bu tarz şeyler daha uyguna geliyor. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ilk hali ve son hali arasındaki farkı da size bu şekilde gösteriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.